Total'den araç bakım ve onarım ustalarına ayrıcalıklı bir platform. Ustaya Özel. Ustaya Özel uygulamasına katıl, aktivite ve yağ puanı kazanmaya hemen başla. Nasıl mı? Forum alanına yorum yap. Galeride fotoğraf ve video paylaş. Yarışmalarda kendini göster. Aktivite puanları biriktir. Madeni yağ alımların karşılığındaysa yağ puanı topla. Topladığın yağ puanlarıyla yağ kataloğunda yer alan Total ve Elf ürünlerini bedelsiz olarak sipariş et. Ya da aktivite puanlarıyla hediye kataloğundan dilediğin ürünü seç, adresine ücretsiz gelsin. Servis yetkilisi olarak uygulamaya üye olup tüm servis çalışanlarını uygulamaya davet edebilir ve hep birlikte puan kazanmaya başlayabilirsin. üç ayda bir yenilenecek olan altın, gümüş ve platin üyelik statüleriyle daha fazla avantaj yakalayabilirsin. Farklı ilgi alanlarına özel sorulardan oluşan eğlenceli yarışmalarla sürpriz hediyeler kazanmaya devam et. Unutmadan puan hareketlerim ekranından puan durumunu her an görüntüleyebilirsin. Diğer ustalarla bildiklerimi paylaşmak istiyorum dersen forumlarda bakım ve onarım içerikleri paylaşarak bir adım öne çıkabilirsin. Dahası alanında uzman eğitmenlerin tecrübesinden faydalanmak istersen uzmanına sor bölümünden hemen iletişime geçebilir, zorlu teknik problemlere çözüm bulabilirsin. Merak ettiğin her konuda teknik ekibimize soru sorabilir, eğitim videoları ve teknik bültenlerle kendini geliştirebilirsin. Haftanın ve ayın ustaları sıralamasına girerek daha fazla ödül kazanma şansı da Ustaya Özel uygulamasıyla parmaklarının ucunda. Total ve Elf ustalarının dijital buluşma noktası Ustaya Özel artık hep yanında. Daha fazla bilgi için bizi takip et. Ustaya Özel.